Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeniniz Ümmü Gülsüm Hoca. Geçen dersimizde ilk videomuzda kader ve kaza konusunu işlemiştik. Bu dersimizde kader ve evrendeki yasalar konusu olacak arkadaşlar. Evrendeki yasalar başlığı altında fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasaları işleyeceğiz. Ne diyor arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'de kader, evrendeki varlıkların üreme, yenilenme, yok olma ve benzeri durumlarını belirleyen yasalar anlamında kullanılır. Biz kader konusunda nelerden bahsetmiştik? Dedik ki kader Allah-u Teala'nın her şeyi ezeli ilmiyle bilmesi, değil mi? Onları programlaması, belli bir ölçüye göre yaratması demiştik. İşte burada üreme, yenilenme, yok olma ve benzeri durumları belirleyen yasalar anlamında kullanılır. Ne dedik? Çünkü diyor Allah'ın her şeyi belli bir ölçüye göre yaratması ve yarattığı varlıkların hareketlerini düzenli bir şekilde devam ettirmesi evrende yasalar olduğunun göstergesidir. Allah-u Teala'nın her şeyi belli bir ölçüye göre yaratması, programlaması, değil mi? Her şeyin düzenli bir şekilde hareket ediyor olması bize evrende yasaların, belli kural ve kaidelerin olduğunu gösteriyor. Evrende görülen bu mükemmel ilkeleri de biz ne diyoruz? Evrenin yasaları diyoruz arkadaşlar. Evrenin yasaları, evreni yaratan ve yöneten Allah'ın koyduğu temel ilkelerdir. Evrenin yasaları, evreni yaratan ve yöneten Allah'ın koyduğu temel ilkeler, kurallar, kanunlardır diyebiliriz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de bu yasaları biz ne diyoruz? Bizim için önemli olan yer burasıydı hatırlarsanız. Sünnetullah, Allah-u Teala'nın koymuş olduğu yasalar. Bazen denemelerde karşımıza çıkabiliyordu. Adetullah olarak da karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Ama biz genel olarak ne dedik? Evrenin yasalarını sünnetullah olarak adlandırıldı, adlandırdık. Sünnetullah kavramıyla ifade edilir. Bu kavram Allah'ın evren ve evrendeki canlı cansız tüm varlıklarla ilgili koyduğu kurallar ve kanunlardır. Bakın ne dedi? Canlı, cansız fark etmiyor. Allah-u Teala'nın bu kainatın devamı için koymuş olduğu bütün kural ve kaideler neydi? Evrenin yasalarıydı. Bu evrenin yasaları da biz ne diye adlandırıyorduk arkadaşlar? Sünnetullah veya adetullah olarak adlandırıyoruz. Bu yasalar sayesinde insanlar meydana gelen fiziksel, biyolojik ve toplumsal olayları anlamlandırabiliriz. Demek ki evrendeki yasaları biz ne olarak adlandırıyoruz? Sünnetullah olarak adlandırıyoruz. Sünnetullah'ı da ne yaptık biz? Üçe ayırdık. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi tek tek ayrıntılı bir şekilde ele alacağız.
İlk konumuz evrensel yasalarda neymiş arkadaşlar? Fiziksel yasalar. Fiziksel yasaların özelliği neler? Evrenin işleyişi ve düzeni, maddenin oluşumu ve yapısı ile ilgili yasalardır. Bu yasalar canlı cansız madde dünyasında geçerlidir. Bunlara doğa yasaları da denir. Şimdi fiziksel yasalar deyince bizim aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Evrenin işleyişi, yani cansız dünya ile alakalı aslında. Düzeni, maddenin oluşumu ve yapısı. Bunlarla ilgili bütün bu kural ve kaidelere biz ne diyoruz? Fiziksel yasalar diyoruz. Cansız madde dünyası olarak da geçerlidir. Bakın burada ne yapmış? Bildirmiş. Bunlara ayrıca ne diyebiliyormuşuz? Doğa yasaları da diyebiliyormuşuz. Yani fiziksel yasalar deyince aklımıza ne gelecek? Doğa yasaları da gelecek. Neymiş özellikleri arkadaşlar? Deney ve gözleme dayalıdır. Sebep sonuç ilişkisi içindedir. Evrensel, sürekli ve zorunludur. Şimdi örneklere baktığımız zaman daha da iyi anlayacağız. Örnekleri ne dermiş fiziksel yasaların? Suyun kaldırma kuvveti. Bakın Allah-u Teala'nın koymuş olduğu kural ve kaidedir aslında, değil mi? Isıtılan maddelerin genleşmesi yine bir kural ve kaidedir. Gece ve gündüzün oluşması, yer çekim kuvveti, suyun kaldırma kuvveti, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Fiziksel yasalara örnektir. Ayet olarak ne vermişiz? Güneş de yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu üstün ve bilen Allah'ın kanunudur. Şimdi fiziksel yasalar deyince burada denemelerde falan veya sınavlarda karşımıza nasıl çıkacak arkadaşlar demiştik zaten. Bir ayet verir. Der ki bu hangi yasayla alakalıdır? Fiziksel yasa mıdır, biyolojik yasa mıdır, yoksa toplumsal yasa mıdır? Fiziksel yasalar deyince bizim aklımıza ne gelecek dedik? Cansız madde dünyasıyla alakalıdır. Doğa yasaları olarak da adlandırılabilir. Deneye, gözleme dayanıdır. Sebep sonuç ilişkisi vardır. Evrensel, sürekli ve zorunludur. Örnekler ne dedik? Örneklerde de bunlar birbiriyle bağlantılıydı. Gece gündüzün oluşması, değil mi? Bunlar hayatın işte tamamen kapsayan e, suyun kaldırma kuvveti, yer çekim kuvveti, bir geminin işte tonlarca ağırlıktaki bir geminin suyun üzerinde durabilmesi veya tonlarca ağırlıktaki bir uçağın havada desteksiz durabilmesi. Bunların hepsi fiziksel yasalara örnektir arkadaşlar. İkinci yasamız, ikinci evrensel yasamız ne? İkinci evrensel yasamız da arkadaşlar biyolojik yasalar. Biyolojik yasaların özelliği ne peki? Ona bakalım. Canlıların oluşumu, yapısı ve gelişimi ile ilgilidir. Şimdi fiziksel yasalar deyince doğa yasaları aklımıza gelecek dedik, değil mi? Cansız e, dünya ile ilgili, yani cansız varlıklarla alakalıydı. Ama biyolojik yasalarda canlıların oluşumuyla, yapısıyla ve gelişimiyle ilgiliydi. Yani ana Başlığımız biyolojik yasalar deyince aklımıza gelecek ilk şey ne? Canlılar. Canlıların oluşumu, yapısı ve gelişimi ile ilgili insan, bitki ve hayvanlar bu programa göre yaşarlar. Allah-u Teala şimdi yasalar denilince neydi? Allah-u Teala'nın her şeyi bir kural, kaide içinde yaratması ve onları devam ettirmesi, yaşamlarını devam ettirmesi için belli kural ve kaidelerdi arkadaşlar. Ne diyor bakın burada? Biyolojik yasalar deyince de işte bizim aklımıza canlılar gelecek. Canlıların içinde neler olacak? Yani hepsini alacak. Hem insanı, hem bitkiyi, hem hayvanları. Bunların hepsini bir programa göre yaşaması evrensel yasalardan olan biyolojik yasalarımızla alakalıydı. Deney ve gözleme dayalıdır. Bu da aynen fiziksel yasalar gibi deney ve gözleme dayalıdır. Evrensel ve geneldir. Yani her şeyi, herkesi kaplar. Buna örnek ne verebiliriz arkadaşlar? Buna da örnek, örnekler bizim için önemli çünkü sorularda karşınıza çıktığı zaman bu örneklerden de sorular karşınıza çıkabilir. İşte ayet verip bu hangi yasayla alakalıdır da diyebilir, bilginiz olsun arkadaşlar. Ne diyor bakın, biyolojik yasaların ne örnekler vermişiz? Fotosentez, kan dolaşımı, soluk alıp verme, balıkların solungaca, kuşların da kanada ihtiyaç duyması değil mi? Şimdi baktığımız zaman hayvanların işte yapıları Allah-u Teala belli bir ölçü, belli bir düzen içinde yaratmıştır. İşte balıkların e, solungaçlarının olması, kuşların uçabilmesi için kanatlarının olması, buna ihtiyaç duymaları gibi. Canlıların farklı üreme sistemine sahip olması, fotosentez, kan dolaşımı, bunların hepsi arkadaşlar insan vücudu. Yani baktığımız zaman bir insan vücuduna baktığımızda değil mi? Yani mükemmel bir şekilde yaratılmıştır. İşte bu Allah-u Teala'nın koyduğu evrensel yasalarla alakalıdır arkadaşlar. Ayetlerde neler vermiş? Burada iki tane ayetimiz var. Biyolojik yasalarla alakalı. O insanı alaktan, embriyodan yarattı. Evet. Rüzgarları da aşılayıcı olarak gönderip yukarıdan su indirerek sizi onunla suladık. Bunların hepsi arkadaşlar biyolojik yasalarla alakalıdır. O insanı alaktan bir kan pıhtısından yarattı. Evet arkadaşlar, biyolojik yasalarla alakalı şöyle mesela e, birkaç doğru yanlış bilgisi var. Onları beraber çözebiliriz. Mesela ne demiş? Evrendeki tüm varlıkları ilgilendiren yasalardır. Evet. Doğru mu? Değil arkadaşlar tabii ki. Evrendeki tüm varlıkları değil, sadece canlıları ilgilendiren kısımdır.
İkincisi neymiş? Canlıların oluşumu, gelişimi, üremesi ve canlılık özellikleriyle ilgili yasalardır. Evet, doğru. Evrendeki ölçülü yaratılışın devamını sağlayan yasalardır. Evet, doğru. Evrendeki ölçülü yaratılışın devamını sağlayan. Çünkü bu da biyolojik yasalar da evrensel yasalarla alakalıdır. Deney, gözlem ve araştırmalar sonucu ortaya konulamazlar. Hayır, tabii ki deney, gözlem ve araştırmalar sonucu ortaya konulur, fiziksel yasalar gibi. Balıkların suda solunum yapabilmek için solungaca ihtiyaçlarının olması biyolojik yasalara örnektir. Evet, doğru, biyolojik yasalara örnektir. Güneşin doğuşu ve batışı, ısıtılan metallerin genleşmesi, suyun deniz seviyesinde ve belli basınç altında yüz derecede kaynaması biyolojik yasalara örnektir. Tabii ki değildir arkadaşlar. Biyolojik yasalara örnek değildir. Bu neye örnektir? Fiziksel yasalara örnektir. Ne dedik? Cansız varlıklarla alakalı evrenin işleyişi, değil mi? İşte suyun, ısıtılan metallerin genleşmesi, suyun deniz seviyesinde belli basınç altında yüz derecede kaynaması, bunların hepsi neydi? Fiziksel yasalarla alakalıydı arkadaşlar. Gelir dağılımının adil olduğu toplumlarda yoksulluk azalır, huzur olur ifadesi biyolojik yasalara örnektir. Değildir arkadaşlar. Neyle alakalıdır? Bu da birazdan işleyeceğiz. Toplumsal yasalarla alakalıdır. Bu da yanlış bir bilgi. Evet arkadaşlar. Şimdi toplumsal yasalara geçelim. Özelliği, örnekler ve ayetler olarak yine başlıklar halinde hazırlamışız. Şimdi toplumsal yasaların özellikleri nelerdir? Ne ile alakalıdır arkadaşlar? Tabii ki toplumsal alanda geçerlidir. Toplumda huzur ve barışı sağlamak, fertlerin mutlu ve güven içerisinde yaşamalarına ortam hazırlamak için konulmuş kurallardır. Biz toplumsal yasaları işlediğimiz zaman ne demiştik arkadaşlar? Kesinlikle toplumla alakalı konular ve kaideler olacak. Bunların içinde neler vardı? İşte adalet, eşitlik, sevgi, saygı, huzur, barış, kıssalar yer alıyordu. Şimdi burada kıssalarda geçen kısım, kıssa ne demekti? Peygamberlerin işte Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kısa kısa verilen bilgiler, değil mi? Yaşadıkları. Bunların hepsiyle alakalı şeylere biz ne diyorduk? Kıssalar diyorduk. Eğer sorularda karşınıza bu şekilde mesela bir peygamberin işte kıssasıyla ilgili, işte hayatıyla ilgili veya yaşadıklarıyla ilgili veya bir peygamberin helak, işte peygamberin kavminin helak olmasıyla ilgili bir şeyler karşınıza çıkarsa eğer, bu neyle alakalıdır? Bu toplumsal yasalarla alakalıdır arkadaşlar. İşte toplumun Adaletin sağlanması, eşitliğin sağlanması, sevginin, saygının olması, huzurun, barışın olması, bunların hepsi arkadaşlar görürsek bunlarla ilgili bir açıklama varsa bu yine toplumsal yasalarla alakalıdır. Direkt aklımıza bizim ne gelecek? Toplumsal yasalar gelecek. Örnekler ne? Aile hayatında, aile hayatından ticarete, hukuktan sosyal hayata kadar yaşamın her alanında insanlar arası ilişkiler. Şimdi nasıl ki Allahu Teala fiziksel yasalarda olduğu gibi işte güneşin, ayın, yerçekim kuvvetinin, bunların maddenin oluşumu, bunları vermişse, nasıl ki biyolojik yasalarda insanın yaşamı devam ettirmesi için işte suya ihtiyaç duyması, biyolojik olarak ihtiyaçları, hayatını devam ettirebilmesi, kan basıncı, solunum sistemi, bunların hepsini nasıl ki bir kural ve kaideye bağlamışsa toplumsal yasalarda da arkadaşlar aile hayatı, ticaret, hukuk, işte yaşamın her alanında, toplumla ilgili her alanda belli kural ve kaideler ne yapmıştır? Koymuştur. İşte hırsızlığın dinimizde haram olması, anne babaya saygı duyulması, işte haram yollarla e, para kazanmanın dinimizde helal olmaması, değil mi? İçki, kumar, bunların hepsinin haram olması toplumsal yasalara örnek olarak verilebilir. Ahlaklı ve dengeli bir hayat, ahlaklı bir hayat sürmek, güzel ahlaka sahip olmak, bu da toplumsal yasalarla alakalıdır. Allah-u Teala'nın koymuş olduğu kural ve kaidelerdir. Yapılan haksızlıklara duyarsız kalmama. Aynı şekilde toplumun adaletle ayakta kalması. Bir toplumda adalet yoksa zaten o toplumda birçok problem çıkar arkadaşlar. Peygamberlerin hayatlarından örnekler de toplumsal yasalara nedir arkadaşlar? Örnektir. Toplumsal yasalarla alakalı ayetlerimiz neler? Okuyalım. Sizden önceki milletlerin başından nice olaylar gelip geçmiştir. Yeryüzünde gezin dolaşın da yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu bir görün. Bakın böyle bir ayet karşımıza çıkarsa, yeryüzünde gezin dolaşın, sizden önceki milletlerin haline bakmaz mısınız? Bu tarz bir şey karşımıza çıkarsa bu toplumsal yasalarla alakalıdır arkadaşlar. Ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutan, adalette şahitlik eden kimselerden olun. Adaletle şahitlik eden kimselerden olun. Bakın ne oldu? Yine karşımıza adalet kelimesi çıktı. Buradan da direkt adalet, işte hakkı ayakta tutan, şahitlik, geçmiş peygamberlerin kıssaları, işte E, yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu görün gibi ayetler karşımıza çıkarsa direkt aklımıza evrensel yasalardan olan toplumsal yasalar aklımıza arkadaşlar ne olacak? Gelecek. Bunların hepsi şimdi baktığımız zaman Allah-u Teala'nın koymuş olduğu yasalar ve kurallardır. Bunların hepsi insanoğlunun hayatını devam ettirebilmesi için konulmuş olan kural ve kaidelerdir. Sonuç olarak biz ne diyebiliriz? Diyebiliriz ki Allah evrendeki her varlığı belli bir yasaya göre yaratmıştır. İşte bunlar neydi? İlk başta fiziksel, sonrası biyolojik, değil mi? Sonra da toplumsal yasalardı. Bunların hepsini ne yapmıştır? Allah-u Teala her varlığı belli bir yasaya göre yaratmıştır. Her olay bir kural ve ilke çerçevesinde gel- gelişmektedir arkadaşlar, değil mi? Hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmemektedir. Yani biz bu yasalara bakaraktan, Allah-u Teala'nın koymuş olduğu yasalara bakaraktan bile hiçbir şeyin tesadüfen gerçekleşmediğini ne yapabiliriz? Anlayabilir, idrak edebilebiliriz. Ne diyebiliriz o zaman? Buna göre kader deriz. Allah'ın evreni bir ölçüye göre yaratması ve bu ölçünün devamı için yasalar koymasıdır. Allah-u Teala her şeyi bir ölçüye, bir programa göre yaratmıştır. Bu ölçü ve bu program belli bir kural ve kaideler içinde devam eder. Bu belli kural ve kaideleri biz ne yaptık arkadaşlar? Üç başlık altında ele aldık. Bunlar nelerdi? Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar olarak ele aldık arkadaşlar. Sorularda karşınıza çıktığı zaman asla bizim bu üç yasa dışında din kültürüne ait herhangi bir yasa başlığımız yok arkadaşlar. Üç tane başlığımız var. Toplumsal, biyolojik ve fiziksel yasalar arkadaşlar. Bu derslikte bu kadar arkadaşlar. Diğer ders yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.